Merhaba yalan aşkların kadını. Dinle biraz beni. Sana sürekli duyduğun, sürekli söylediğin seni seviyorum kelimesinden farklı cümleler kurayım biraz. Tamam, kabul. Ben de söyledim bir zamanlar sana. Ama yalansız. Ama tertemizdi o cümleler. İnanmıştım sana. Benim olacaktın ya hani. Aslında sen benim olmak için nefes almadın ki. Sen sadece o gavatın altında nefes nefese kaldın. Bak yüzüne vurayım biraz gerçekleri. Sevdim. Kapında kul olacak kadar sevdim. Dediğim gibi o da sevdi. Ama ben yüzüne değil kalbine aşıktım be sevgilim. Kalbine aşıktım. O adam gibi dudaklarına ya da ne bileyim dilim varmıyor işte söylemeye. Biliyorum bu şehir ya beni yok edecek ya da getirecek seni bana. Gerçi getirse de hiçbir şey değişmeyecek. O adamın seni benden götürdüğü gibi getirecek. Her karanlığın aydınlığı olduğu gibi ya ölüme ramak kala ya da gözyaşlarım beni boğarken o anda getirecek. Gittiğin gün hala aklımda biliyor musun? Sabahlara kadar içmiştim. Yeminler etmiştim. Azrail'e destan yazmıştım kısacası. Şu hayatta ne seni benim kadar seven çıkar, ne de senden benim kadar nefret eden. Belki bu şiirimle de sana basit biri gibi gözükeceğim. Ama senin için, değmeyen biri için gözlerimi kanatırcasına ağladığım gecelerim var benim. Biliyor musun?